Merhaba sevgili Yengeç Burcu, hoş geldin. Kanalımıza sefalar getirdin. Umarım iyisin. Niyetini tut, dinle bölümündeyiz. Hadi bakalım size neler geliyor. Niyetler tutulduysa. Hadi bakalım. Önce Rumi'den bir mesaj alayım sizin için. Bakalım Rumi'deki mesajın nedir? Niyetlerinize odaklanın. Mesajın şu olsun. Kılıçların süvarisi. Rabbin refah versin. O zaman hedefine ulaşmış olacaksın. Çok güzel geldi. Amacın ne? Hedefin ne? Niyetin ne? Bu konuda biraz için darlanıyor mu? Yani olurdu, olmazdı, şöyleydi, böyleydi. Birazcık kuruntular ve kaygılar mı geliştirdiniz? Sanki bununla ilgili artık e, refah süreci geliyor. Kalbine hoşluk geliyor. Sonrasında bu yani sezgisel bir şey gibi de hissettim. O hoşluğun gelmesiyle, o kalbinize o rahatlamanın gelmesiyle sanki ne yapacaksın? Şükürler edecek gibisin. Kılıcını kaldırdığın yerde atın da çok güzel şekilde öne doğru şöyle bir atlama göstermiş. İnşallah niyetinle, muradınla alakalı güzel gelişmeler seni bekliyor diyelim. Peki yengeç burcu. Kahve falınızdan ne geliyor? Hemen bir bakalım. Bir de burayı analiz edelim. Ben size göstereyim. Sonra da şuradan devam edeyim, bir bakayım. Ben sizin hayali korkularınızın olduğunu düşündüm. Yani bir şeyler, bazı parçalar yerleşmemiş. Sen o parçaları yerleştirirken yanlış yerleştirmişsin ve yanlış düşünüyorsun. Yanlış düşündüğün için de şu şöyle olur, bu böyle olur. Ee, kesin bir şekilde de buna inandığın için birazcık yüreğin daralmış olabilir. Yüreğinizde aslında hırçın bir kedi var yani. Aslında burada o e, vaşak gibi de çıktı. Hayatın tabii ki gizemli yönlerini görmek. Yani bu kedinin diyelim, bu vaşağın artık her neyse kafasından aşağısında balıklar yağıyor. Buna rağmen o sanki bir korku geliştirmiş de bir şeylerin ters gittiğini düşünüyor gibi. Yani kalbinizde böyle bir duygu olabilir. Böyle bir şey yerleşmiş olabilir. <coughs> Gereksiz kuşkular, endişeler, bilemiyorum, bir değişim vardır belki, onu istemiyorsunuzdur. Ama bu sana iyilikler getirecek belki. Bu sana güzellikler getirecek. Yani o e, sizin hani şöyle bir hmm, zor bir yapınız var. Ya da yani seni kolay kolay bir noktada kimse alt edemez gibi ama seni yine senin düşüncen ve duyguların vuruyor gibi. Bu noktada kendine çeki düzen vermende fayda var. Çünkü kalbinden aşağı yağan Yani o kedinin üstüne yağan, o vaşağın üstüne yağan, o gizemli taraflar dedik ya, hayatın gizemli tarafları geliyor artık. Daha yaşanılır tarafları, daha anlamlı tarafları geliyor. Ama öyle bir yağıyor ki hızla. Siz burada bunu birazcık e, hızlı yağdığı için hani çok e, gözünüzde gözünüzle tam da göremediğiniz için diyeyim. Çünkü o, o kadar hızlı yağıyor ki. Yanlış bir şey, kötü bir şey, olumsuz bir şey, hayırsız bir şey. Yani şu an yaşadığın her neyse bunlara yoruyor olabilirsin. Bunlara yorma. Sonrasında bunların hani sana keyif getireceğini, kalbe mutluluk getireceğini, o endişelerden, o hayat kaygılarından arınacağınızı söyleyelim. Peki böyle rüzgarda hafif bir dağılma var ama bu dağılmanın, e, bu dağılmanın e, sağlanması gerekiyormuş gibi. Yani beklentilerinizin dışına çıkan, amaçlarınızın dışına çıkan durumlar var. Ama bu bir dağılma, sonrasında hızlı bir toplanma söz konusu olacak. Boynunu bükmüş bu ördek, bakın şu dağılmayı bekliyor. O dağılma olduktan sonra böyle bir iniş çıkış belki gördükten sonra, bir dalgalanma yaşadıktan sonra ördeğin senin kısmetin bir eş, partner, bir iş, artık sen ne dilediysen belki bir çocuk, onunla ilgili o durulma süreci sağlandıktan sonra kendini ortaya çıkaracak. Yani burada görüldüğü üzere kendini bu rüzgardan alıkoyan, saklayan, muhafaza eden bir yapısı var. Biraz da ürkeğimsi çıkmış. Yani şimdi şu yapı, o dalgalanma durulduktan sonra o ördek kendini bizzat ortaya çıkaracak. Ben şöyle bakarken e, yılan var. Evet, o yılan ruhunu ben kesinlikle şifa olarak alacağım. Şurada bir periniz var, bakar mısınız? Kanatları falan. Buradan ayrıksı çıkıyor sanki e, başka bir şey gibi ama bir perin var. Güzel isteklerim var. Yani niyetler birazcık yaşatılması, yaşanılması üzere bekletiliyor gibi. Bir müddeti var. Bu müddetten sonra yani işte belki sen o korku, o belki bir kayıp, bir şeyin yası, onu bıraktıktan sonra olay düze çıkacak diyelim. Şimdi bir çatı, çatılı bir ev. Bakar mısınız? Çok güzel. Bembeyaz yeni bir sayfa açıyorsun. Ev alma isteğin olabilir. Yeni bir düzen kurma isteğin olabilir. Evet diyelim. Ve ben şurada bir yerde şey görmüştüm. Siz yine böyle bir dalgalanma falan yaşarken kafanızda kocaman bir fanus vardı. Fanusun içi de balık doluydu. Yani tacı, tacınız e, fanustan, fanusun içi de balık dolu. Bakın çok güzel. Kısmetiniz çok bol. Kısmetiniz e, birden fazla. Bir beklerken birçok şey almak gibi. Ama niyetlerinin arka planında çalışan korkular var. Sanki o korkuları birazcık dışarı çıkarmalısın zihninden, duygularından. Peki buraya bakalım mı? Burada ne var bir bakalım.
Bir ok, bir yay hazırlanıyor gibi. Hedefi vurmak üzere bekliyorsun. Okun yayın şu an müsait durumda ya da müsait duruma getirmeye çalışıyorsun. Hedeflediğin tek bir şey var. İstediğin tek bir şey var. Hesaplaşma olabilir, adalet olabilir, karşılıklı bir yüzleşme olabilir. Bunlar için o okunu yayını hazırlamış ve germeye hazırsın. on ikiden vuracağını da söyleyelim ama karşı tarafta bir insansa, niyetinde bir insansa yani e şundan şu hakkımı alacağım, şunu şu şekilde yapacağım falan. O da boş çıkmamış, eli boş çıkmamış, onu da söyleyelim. O da böyle bir tüfek gibi bir şey size doğrultmuş. Yani anı kollayan biri var. İki rakip olabilir. Bunu söyleyelim. Peki ama yılan ruhu bakın burada da yüzünü gösterdi. Bu işin üzerine şifa yağacak da sanki iki kişi olumlu bir durum yaşayacak veya olumlu bir şekilde, yani hedeflediğiniz eğer bir e, adalet, adalet derken birazcık böyle içinizi kemiren, birazcık sizi yoran, e, biraz intikam ateşi gibi de diyeceğim açıkçası. Şurada bir ateş çıkmış, belki böyle olmayabilir ama yani sanki bunlar durulacak gibi, anlatabildim mi? Ya da bir kibir ya da bir ego ya da bir gururdan kaynaklı hırslanmalar yerini farklı bir şeye bırakıyor. Hedeflemişsin ama vurabilirsin. O şey neyse böyle onu indirebilirsin ama şu an böyle bir e, bekleme var. Anlatabildim ama yatışacak bir ortam var. Yanlış düşünmelerden kaynaklı, iletişimsizlikten kaynaklı sıkıntılar doğmuş olabilir. Belki yanlış bir şekilde duyum almış olabilirsin. Belki bunları düzeltmen gerekecek. Peki çok da değişik geldi. Keseyim. Böyle kalsın. <clears throat> Bu desteği ikiye bölüp zaten bakıyorum. Bayağı bir kaba, bayağı bir el yorucu. Aradan da tek tek istediğimi seçemiyorum. Çok kalın. Karıştırması kolay ama. Nasıl bir tarzı var ben de anlamadım. Teslim olun diye size bir şey geldi. Güve ruhu. Bakalım.
Kalbin bir çağrısı var. Kalp birazcık sızlıyor. Birazcık parçalanmış duygular var gibi hissettim ve bir şans istiyorsunuz sanki hayattan. Böyle çığlıkla, bir yalvarışla istediğin bir şey var. Gerçek bir şeylere sahip olma isteği de olabilir. Yani doğru kişi gelsin, doğru e, durumlar yaşansın, güvenilir ilişkiler kur- kuralım, bulalım vesaire. Mahkeme kartı hemen onun yanına geliyorsa, mahkeme kartı doğru adaletin, doğru dengenin sağlandığını, sağlanabileceğini gösterir. Ve e, bir eş, bir partner adına doğru insanı bulacağınızı gösterir. Kefeler dengelenmiştir aslında burada. Bir, e, şimdi yengeç burcu, bir kuzu tarafın var, bir aslan tarafın var. Sen hep o kuzu tarafınla eziliyor gibisin. Yani biraz o tarafını kullanıyor gibisin bu aralar. Şu aslan tarafını kullanırsan sanki rakip tanımayacaksın gibi. Sanki bir durumun, görünen veya görünmeyen bir durumun ama size zorluk çıkaran bir durumun, size dağınıklık çıkaran bir durumun üstesinden geleceksiniz. Durmak yok. Mücadele tam gaz çıktı sizde. Ama hepsini tek desteden mi seçtim? Göremedim ama demek ki böyle kısmetinizmiş. Bakalım. İç sese kulak ver. Geçmiş yaşamlardan sıkıntıların olabilir. Hayatını sıradan buluyor olabilirsin. Biraz da aile şanssızlıkları falan olur ya, hani birazcık bunu kendi üstünüze yorarsınız. Ee, belki geçmişte bir takım travmatik olaylar da olabilir ya da yaşadığın ve bugüne yansıttığın şeyler de olabilir. Hani şansın bu konuda yaver gitme, gitmez, gitmedi dediğin şeyler de olabilir ama bunları yıldız kartıyla aşacaksın. Yıldız kartı sana güzel başlangıçların olabileceğini, enerji eksikliğiniz her ne durumla alakalıysa o enerji eksikliğinin geçeceğini söylüyor. Sizin hayatınızda açıkçası ben biraz yavaşlama görüyorum. Ve senin bu yavaşlamada, bu yavaşlama neden olabilir? İşte iletişimimiz çok güzeldi, her şey çok iyiydi ya da iş kariyer noktasında çok hızlı bir e, süreç geçiriyorduk. Çok güzel kazanımlarımız vardı. Ama birdenbire yavaşladı. Ve senin bu yavaşlığa verdiğin anlam farklılaşmış.
Yanlış anlamlar yükleyip canını sıkmış olabilirsin. Bir sonraki seviye için aslında hazır olarak çıktınız. Bir sonraki seviyeye hazır olarak çıktınız. Yani bu yavaşlamada da bir durma yok, bir bitme yok. Onu bilin. Dağınıklığınızı hemen toparlıyorsunuz. Çünkü neden? Rabbim sana refah veriyor. O zaman da hedefine zaten ulaşmış olacaksın. Gerçek aşk sizi bekliyor. Kalp burada çığlıklar içerisindeyken kılıç üçlüsü acı çekmek, umutsuz kalınılan bir dönem belki. Yani burada kalbe tekrardan neşe verecek, heyecan verecek, umut verecek gelişmeler Kapında güzel çıktı. Belki biraz da eğer olaylar e, yok yavaşlamadı falan diyorsanız belki yavaşlamanız gerekiyor ki önünüze çıkan yolları iyice göresiniz. Ki dedim ki kedinin üstünden sanki böyle şeyler atılıyor, balıklar bırakılıyor da çok hızlı geçtiği için onu farklı algılıyor ve korku yaratmış gibi. Yani bu değişim için, bu e, hayatınızdaki hani o süreç her neyse onun biraz hızlı gitmesi ya da senin o süreçte belki de tam tersi yavaşladı ama sen o sürece farklı e, dedim ya yapboz gibi düşünüp farklı parçalar yerleştirip farklı bir bütün oluşturmuş ve o bütün dolayısıyla da canınızı sıkmış olabilirsiniz. Bu böyledir demek. Bu e, kesin yargılara varmak sizi yıpratmış olabilir. Savaş arabası varsa mücadele vardır. Mücadele sonrası zafer vardır. Seninle ciddi adımlar atmak istiyorum. Karşı taraf. Şimdi kalbi yaralamış, kalbi üzmüş. Bir noktada belki yalnız bırakılmış da olabilirsiniz. Bu insanın şeyleri var. Ailesiyle ilgili, geçmiş yaşantılarıyla ilgili sıkıntıları çıktı. Ve hep bir kısır döngüden geçiyor olabilirsiniz. Önce bir topluyor, sonra bir dağıtıyor olabilir bu insan. Yani onun gelmesiyle, onun hayatınıza bir yön vermesiyle toparlanmış, onun hayatınızdan çekilmesiyle veya istediğiniz hamleleri yapmas, yapmamasıyla da hayatı sıradan bulmak, birazcık melankoli yapmak, birazcık derde düşmek belki, derde düştüm dermanını ararım gibi bir yapı var. Kalp şans istiyor, kalp o ikinci şansı buluyor. Açıkçası bu insan mücadele etmeye başlıyor. Ona çizdiğiniz bir yol var. Merdivenler, basamaklar. Bu merdivenleri takip ederek sanki sizi bulacak gibi tekrardan ya da ilişki doğru yere evrilecek ve sizin bu dağınıklığınız toparlanacak. Ciddi adımlar, yani Aziz kartında da gerçek bir çerçeveye oturtmak. Sözde bir bağlılık değil, özde bir bağlılık söz konusu olacak diyelim inşallah. Evet. Ama bu aralar bir yalnız yalnızsınız sanki.
Bir içinizdeki seslere kulak veriyorsunuz ama o içinizdeki sesler olumsuzsa orada bir ayarı, dengeyi bozan sesleri çıkarın derim. Ya sonra şöyle ruhun özgürce dans edecek gibi. Yani aynı ritmi tekrardan bu insanla yakalayacağınızı söyleyelim. Peki benden bu kadar. Gerisi sizde. Yorumlarınızı bekliyoruz. Ee, üye olabilirsiniz kanalımıza, abone olabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Artık paşa gönlünüz nasıl isterse. Hoşça kalın diyelim.